Kullanacak iki milyon üzerinde gençlerimiz var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Şimdi baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti, diğer partiler sanki tüm gençlerin kendilerine, yani bütün partiler de aynı şeyi düşünüyor.
Evet, evet.
E, aynı zihniyet ve düşüncede olduklarını e, söylüyorlar. E, yani bu e, şeyde önümüzdeki seçimlerde nasıl bir tablo ortaya çıkabilir? E, baktığımız zaman gençler özellikle neyi istiyor? Siz bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Evet. Ee, Türkiye'de yıllar önce en büyük sorunlardan bir tanesi gençlerin eğitim problemiydi.
Evet.
Her gencin eğitim problemi.
Evet, evet, evet.
Bu da Türkiye'nin genç nüfusunun e, olmasından kaynaklanan bir durumdu. Normal bir durumdu. E, bir baktık ki iki buçuk milyon kişi üniversite sınavına girmeye başlamış. iki buçuk milyon kişinin üniversite sınavına girdiği bir ülkede siz e, yirmi, otuz, kırk, elli üniversiteyle yapamazsınız. Çünkü onların kapasitesi belli, alabilecekleri kapasite belli. Yani iki buçuk milyon talep var, yüz bin kişi üniversiteye yerleştiriyorsunuz. Bu, bu akıl işi değil yani.
Evet. Akıl işi, evet.
Ee, ondan sonra üniversite sayısı arttı. Üniversite sayısı Türkiye için mesela iki yüz elli falan olmalı. Yani bu düşündüğümüz şu anda yüz, iki yüz altı iki yüz yedi tane var.
Şu anda kaç tane var hocam? Öyle mi?
Yani rakam e, kırk elli tane daha açılabilir. Ama tabii bunların açılma koşulları, açılma imkanları, oradaki öğretim, eğitim potansiyeli, araştırma potansiyelini de doğru analiz edip e, böyle tatil köyü gibi üniversite açmamak lazım. Hani işte şu fakülte, bu fakülte, bu meslek yüksekokulu, hani böyle isim isim veriyoruz ya, bu tatil köyü derken bina bina anlamında söyledim.
Nitelikli olması lazım, evet. Evet, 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 evet. Bina bina. Apartman üniversitesi.
O on tane apartman üniversitesi açalım. Şimdi oraya getireceğim tabii.
Öyle mi?
on tane yirmi tane fakültesi apartman üniversitesi.
Ha. Ben de onu eleştiriyordum. Apartman üniversitesi mi olur diye.
Şimdi on tane yirmi tane fakültesi olan değil. Mesela iki tane üç tane olsun.
Ha, anladım. Yani bir kampüste on yirmi tane ha, butik üniversiteler.
Uzmanlık böyle butik butik üniversiteler olsun. iki tane üç tane fakültesi olsun.
Eğitim kalitesi nasıl olur butik üniversitelerinde?
Evet, mesela suyla ilgili bir üniversite açalım. Ne bileyim ormanla ilgili, ziraatla ilgili bir üniversite açalım. Ne bileyim mühendislik başlı başına
Ha, üniversiteler ihtisas olsun diyorsunuz.
biraz daha ihtisaslaşsın.
İzmir Teknoloji Üniversitesi mesela.
Şimdi İzmir Teknoloji gibi, şimdi Sosyal Bilimler Üniversitesi gibi, Sağlık Bilimleri Üniversitesi gibi.
Onun gibi diyorsun. Sosyal Bilimler Üniversitesi gibi.
Yani biraz daha bu, buna odaklanmak gerekiyor.
Evet, evet, evet. Çok spesifik olur, iyi olur, evet.
Çünkü iktisat var, hukuk var, ilahiyat var, mühendislik var, iletişim var, su ürünleri var, her şey var.
İletişim var, su ürünleri var, var oğlu var.
Her bir birimin de kendine göre ihtiyaçları var. Şimdi e, az az işte biraz su ürünlerine verelim, biraz mühendisliğe, biraz iktisada verelim deyince olmuyor.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz, katılıyorum.
Hiçbirine yetmiyor. Ama bir tane üniversite olsun, konseptini açıklasın, araştırmasını, uzmanı olsun mesela rektörler.
Evet, yetmez. Rektörler de onun uzmanı olsun. Tabii.
Şimdi bizim üniversitenin rektörü ilahiyatçı.
Mesela mesela ilahiyatçı şimdi.
Ama bizde sağlık bilimleri de var.
İktisadı nasıl yönetecek? Sağlığı nasıl? Evet, tabii yani bakış açısı.
Şimdi yani yetmiyor bazı noktalarda. Evet, onlar da şöyle açıklama yapıyorlar. İşte biz rektör yardımcıları var, dekanlarımız var, yönetim kurullarımız var da.
Yok, olmaz hocam. Evet.
Yani bu biraz da uzmanlık gerektiren bir konuda uzmanlarıyla çalışmanın ihtiyaç olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
Şu anda onu başardığımız zaman e, Türkiye biraz daha yol alacak. Şimdi dediğinizden şuraya getireyim.
iki buçuk milyon kişinin biz sekiz yüz bin kişisini, yani iki yüz tane üniversitemiz var, sekiz yüz bin kişiyi yerleştirebiliyoruz üniversiteye.
Evet, diğerleri.
Geri kalanları kusura bakma doldu diyoruz.
E...
Dolmuş mu bu ya?
Peki hocam, yani iki buçuk milyon kişi üniversite için sınavlara giriyor, müracaat ediyor da tamamını üniversiteye almak ne kadar doğru?
Ha, evet.
Çünkü, çünkü Türkiye'nin sadece üniversite mezunları değil, ara elemana da ihtiyacı var.
Evet.
Daha ihtisas sahibi öğrencilere, gençlere de ihtiyacı var.
Tabii şimdi onlar da meslek yüksekokulu'na gitsin Rıdvan Bey.
Yani şimdi o kadar üniversite mezunu veriyoruz. Her yıl bir milyon civarı üniversite mezunu veriyoruz. İşsizlik böyle ordu gibi katlanmaya devam ediyor. Yani dört yıllarını, beş yıllarını veriyorlar.
Evet.
Ailelerin kazançları gidiyor. Gençlerin işte, e, hayatları gidiyor. İş bulamadıkları zaman gidip kendi ihtisasları dışında işler yapıyorlar. Ne anlam var o zaman?
Rıdvan Bey, şöyle bir sorun var işsizlikte. Her dört işsizden biri genç.
Evet.
Her dört gençten biri de yüksek öğretimli.
Evet. Doğru.
Yani bizde nitelikli işsizlik var. Şu anda artık ona doğru gitmeye başladık.
Evet.
Üniversite mezunu kişi dediğiniz gibi sekiz yüz bin kişi üniversiteye giriyorsa teknik olarak ne deriz? sekiz yüz bin kişi de mezun olacak deriz her sene.
Mezun olacak. Tabii her yıl, evet.
Ama bizim yıllardır işte programlarda da konuşuyoruz. Türkiye'nin işsizlik sayısı üç buçuk dört buçuk arasındadır hep. İyi zamanlarımızda üç buçuğa kadar ineriz, üç buçuk milyon.
Tamam.
Ee, kötü zamanlarımızda dört buçuğa kadar çıkarız. İşte bu haftaki rakamlarda iki yüz bin kişi düştü diyorlar. dört milyon iki yüz bin kişi şu anda iki yüz otuz yedi bin kişi olmuş. Yani e, Türkiye'nin e, önündeki e, durum çok açık aslında.
Evet.
Yani biz bunu yönetemiyoruz. Mesela tarımsal alanların, ekilebilir, dikilebilir alanların dörtte birini şu anda hiç kullanmıyoruz. Yani yıllık olarak kullanılmıyor.
Kullanmıyoruz. Kullansak da ürünler tarlada çürüyor hocam. Yani plansız bir şey, politika yok.
Ürün, evet, bir o var. İkin, ikincisi de şu var. Arpa, buğday, işte tarım üreticileri, ziraatçı hocalarımız da program yapıyorlar. Bu seneki rekolte yüzde kırka düşmüş.
Çok düşmüş.
Bunun anlamı ne demek biliyor musunuz?
Demek ithalat demek.
Ekmek iki katı.
Tabii şu anda yüzde yirmi beş zam geliyor.
Simit, simit iki buçuk lira oluyorsa yani bilin ki sebebi bundan.
Şimdi üç lira üç buçuk lira olacak.
Tabii yani bunlar yükselecek ama o ekilebilir arazileri ekersek biz başka türlü bir ülke oluruz.
Evet.
Çünkü gıda hakikaten bir ülkenin iktidarlarını yöneten bir şeydir. Tencereyi bozduğumuz zaman iktidarların düzeni bozulur.
İktidarlar, iktidarlarında düzeni bozuluyor. Doğru söyledin hocam.